L Y S sınavına girecek olan adaylar için günler öncesinden başladı on beş dakika hatırlatması. Çünkü onda başlayan sınava öğrenciler dokuz kırk beşte alınacaktı. Ancak bu uyarı yine göz ardı edilince sınav yapılan okulların önünde gözyaşları eksik olmadı.
Abi Beyşehir'den geldik, iki dakika geç kaldık ya. Beyşehir'den geldik ta ya. on beş dakikadır koşuyoruz bulacağız diye.
Tabana kuvvet koştular, dokuz kırk beşi geçirmemeye çalıştılar. Yetişenler yetişti, yetişemeyen gözyaşlarına boğuldu. Bir L Y S maratonunda daha onca uyarıya rağmen yine aynı manzaralar vardı.
Almadılar.
Olsun ya, ne yapalım, yetişemedik.
Hayırlısı olsun, hayırlısı. On, diğerlerine girersin, bir şey olmaz.
Geç kalan bazı öğrenciler sınav formunu yırtıp çöpe attı. Lisans yerleştirme sınavının ilk oturumu bugün yapıldı. Öğrenciler kapı girişinde sıkı aramadan geçirildi. Ancak saat ondaki sınava dokuz kırk beşten önce gelemeyenler kapıda kaldı.
Sınava girenler için son beş dakika arkadaşlar. dokuz kırk beşten sonra giriş yok.
Oğlum girdi. Nasıl hazırlandı? Vallahi hiç çalışmadı benim oğlan.
Bazı öğrenciler geç kalmayın uyarısını yanlış anlamıştı. Bu kız öğrenci yarınki sınav için bugünden sınava gireceği okuldaydı.
Yanlış gelmiş. Şey, tarihi yanlış karıştırmışım.
Konya'da da kapı kapanırken yetişen öğrenciler salona alındı ama on beş dakika kuralına takılan iki öğrenci koşa koşa geldikleri okulun kapısında kaldı.
Lütfen ya.
Yapmam abi, iki dakika geçti ya.
Alın ya, ne olur alın ya.
İki dakika geçti.
Alın ya, alın ablam ya. Alıverin ya.
Altı buçukta çıktık, on beş yirmi dakikadır okulu bulacağız diye koşuyoruz, terledik, giremiyoruz ya. Almıyorlar abi adamlar ya.
Israrlar yanıt bulmadı. Tokat'taki bir öğrenci de kapının kapalı olduğunu görünce çaresiz kaldı. on beş dakika kuralı için Zonguldak'taki okul görevlileri de çok titizdi. Kimileri son saniyede yetişti.
Bence yani on beş dakika kısılmaması lazım. iki saniyede olmasaydı giremeyecekti içeri öğrenci.
Bir senem gitti vallahi boşa, bir senem gitti. Kaldır çöp at ya.
Sınava giremeyen öğrencileri veliler teselli etmeye çalıştı. Geç kalan öğrencilerin de umutları yine gelecek yıla kaldı.